Avrupa'nın en uzun, dünyanın en uzun üçüncü tüneli Zigana Tüneli'ne geldik bugün. Toplam on dört bin dört yüz doksan altı metre, yani toplam on beş kilometrelik bir mesafe. Benden önce burayı yürüyerek bitiren olmadı. Ve bunu yapan ilk kişi ben olacağım. Hadi gelin beraber Zigana Tüneli'ni yürümeye başlayalım. Gerekli izinleri aldık, gerekli yerleri aradık. Şimdi tünele ilk adımımızı atıyoruz. Ve on beş kilometrelik yolculuk başlıyor. iki yüz metre bitti. Şimdi şarkı açacağım. Madem burası dünyanın en uzun üçüncü tüneli, o zaman Gazapizm'den yolla başlayalım. Gerçekten bitmek tükenmek bilmeyen uzun bir yol. Çok merak ediyorum, Zigana Tüneli'nin içinde bu terliğin ne işi var? Bundan ayrı bir iki tane de geride gördüm. Üçüncü kilometre bitti. Daha yorulmadım. Devam edeceğim ama burayı ışıl ışıl yapmışlar. Güzel, bayağıdır sadece karanlıkta yürüyordum. İkinci kilometrede girdim. kırk yedinci kilometredeyim şu an. beş kilometre yol yürümüşüm. Yanıma sadece yarım litre su aldım. İşimi biraz daha zorlaştırmak istiyorum. Az kaldı, az. onuncu kilometrede bitti. Kaldı son beş kilometre. Daha mola vermedim. Toplam bir buçuk saatte on kilometreye yürüdüm. Tabi arada edit de yapıyorum, o yüzden biraz yavaşım. Son beş kilometre bitirmek üzereyiz.
Üç gün dedin, beş gün dedin, aylar oldu gelmedin.
Dedin, beş gün dedin, aylar oldu gelmedin. Geçen cuma gelecektin, haftalardır gelmedin.
Geçen cuma gelecektin, haftalardır gelmedin.
Burada bulduklarımız serisine bir yenisi daha eklendi. Kelpeten. İleride bir yerde işimize yarayabilir. Toplam on dört kilometreyi bitirdik. on beşinci kilometre, yani son bir kilometrem kaldı. Son elimde kalan su miktarı bu. Bilerek az suyla geldim, hiç mola vermeyeyim diye. Mola vermeden devam ediyorum. Bu bölgede tünelin içerisindeki en kirli havanın olduğu bölge. Bunu en rahat ben söyleyebilirim çünkü tüneli boydan boya yürüdüm. Hani bütün havaları koklaya koklaya gittim. O yüzden suyumuz da bitti. İnşallah çıkınca su bulabiliriz. Uçtan ışık göründü. Son iki yüz seksen metrem kaldı. Ve Zigana tüneli de bitti. Ucu ucuna ışık gözüküyor. Evet. İşte bitti. Hah. Dünyanın en uzun üçüncü, Türkiye'nin ve Avrupa'nın en uzun tüneli. on beş kilometre. Toplam iki buçuk saatte yürüyerek bitirdim. Daha mola vermedim. Ve Torul'a kadar yürümeye devam edeceğim. Yorgun değilim. Ama içerinin havası cidden çok kötü. Bu kadar emek veriyorum. Videoyu beğenip beni takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.